Bugün gittiğimiz bölgeden tek damardan çıkarttığımız taşlar, kristallerimiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir günde ve tek damardan çıkardığımız taşlarımız gördüğünüz gibi devasa büyüklükte. Her biri yaklaşık 5, 6, bilemediniz 10 kilo civarında. Çok güzel kristal taşlarımız. Evet arkadaşlar, şu taşımızın üzerinde gördüğünüz gibi yeşil yeşil parçacıklar var. Onları özellikle temizlemedim. O şekilde bıraktım. Tabi bunun yanında şöyle obsidyenlerimiz var. Biri mavi, biri yeşil. Bu arada hanım da bizi rahat bırakmıyor. Tabi bunlar daha önce çıkartmış olduklarımız. Bir günlük değil.
O doğuşuk böyle.
Çok güzel kristallerimiz var. Evet arkadaşlar.